Değerli dostlarım iyi haftalar, iyi hafta başları. Ee, i̇nşallah bu hafta bereketli, huzurlu, sağlıklı, saatli geçer. İzmir'den yağmurlu bir hava vardı. Şimdi durdu. Bugün de ufak bir çekim yapayım dedim. Yine yavrum uçumlarımızdan e, bir tanesini gerçekleştireceğiz. Size söylemiştim. İnşallah bu yavrularımızı sonuna kadar göreceğiz. Birkaç tanesi taklayı yoğunlaştırdı. E, günde 20 defa uçuruyorduk. Şu anda e, uçurma sistemini çok aza düşürdük. E, buna e, sizlerle beraber e, seyrederek neler yapabileceğini göreceğiz. Eğer o mümkünse, eğer uygun olursa, istediğimiz sisteme gelirse bu hafta ikişerli gruplar halinde uçurmaya başlayacağız. Bugün de toplu uçuracağız. Yine bugün bir tane eke kuşumuz kaldı. E, geçen seneden Allah izin verirse onu da 3 gündür antrenmanlıyoruz. Onu da şimdi yavrularla beraber uçuracağız. O şu an çok ağırlaştı takladan dolayı. Ona elimizde atacağız birkaç gün ama uçabiliyor. Kuyruklarını almayı düşünmüyoruz. Hep beraber bakalım şimdi kuşlarımız ne yapacak. Evet Tayfun. Günaydın sana da. Hoş geldin. İyi dinlendin herhalde bu hafta. Haydi bakalım. Sıra sende. Evet. Dün bunlar o kadar uçurdum ki sanki hiç uçmamış gibi. Aferin size. Evet arkadaşlar. Bu susamlıyı da evet Tayfun. Ya biz elimizle kuşatmayı istemiyoruz ama eke bir kuş şöyle gösterelim arkadaşlar kanadını falan dizdi. Kanat hekesi. Ee, i̇nşallah nasip olursa da seyredeceğiz. Yavruluğu mükemmel. Evet Tayfun. Çok hızlı bir şekilde havaya atarsan bunu da Evet arkadaşlar. Yavrular bayağı yükseldi. O da yükselecek şimdi. Bir toparlarsa evet toparladı kendini. Çok güzeldi Yavruluğunda böyle uçtuğunda 8 takla, 10 takla, 12 takla ile 20-25 metre iyi sündürüyordu kendini. Ve çok hoşumuza gidiyordu. İnşallah kendini bırakmazsa arkadaşlar devam ederse gücünü yine yakalarsa tek de bahar ayında seyredeceğimiz bir kuş. Dediğim gibi her yer çok güzel oldu. Çiçekler açtı, böcekler açtı misali. Baharın geldiği en güzel işaret bu. Yavruların hepsi arkadaşlar ikişerli, üçerli, dörderli dönmeye başladılar. Bir arkadaş Arap demişti. İnşallah arkadaşım. Yani biz de çok istiyoruz ama bir türlü nasip olmuyor. Kısmet olmuyor. Vallahi susamlı iyi tepiniyor yukarılarda maşallah. Çok yükseldi. Çok yukarıdalar arkadaşlar. Dediğim gibi valla bir hevesle bin hevesle uçuruyoruz. İnşallah Allah e, uçurmayı nasip eder. Herkes çünkü çok büyük bir emek veriyor biliyorum. Sabah saati kalkıp uç uçurmak, işinden ferakat etmek, gücünden ferakat etmek. Her şeyinden ferakat ediyorsun ve sonunda kuşta iyi olsun istiyorsun. E, bazen de iyi olmayabiliyor o kuş. O da var arkadaşlar. Bunu da göz önüne alarak, bunu da arındırarak, barındırarak yaparsanız ne demek istediğimi e, zaten hepiniz çok çok iyi biliyorsunuz. Yani ben de sizler kadar hevesliyim. Bir kuş oynamadığında üzülüyorum, çok emek verdim diyorum ya da bir şahin aldığında. İnanın bu zaten çok farklı bir kulvara geliyor insanlar için. Ve bu bizi gerçekten çok üzüyor. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bahar ayı gelmesiyle yavru tüye girmeye başlar. Eğer dikkat edip elinizi alıp incelediğinizde burun yapısından böyle e, tüye girmeye başlar. O zaman elma sirkesini arkadaşlar bir kapak 5 litreye bakın bir kapak 5 litreye Bence her hafta verebilirsiniz ve suluklarınızı mutlaka çamaşır suyuyla yıkayın yavruların. Çünkü üst solunum yolunda problem olmasın. Biz yavrularımızı işte bahsettiğim gibi flag ilacını verdik ama yani ne olursa olsun arkadaşlar nasıl yapılırsa yapılsın. Yani siz de buna kendiniz dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Yavruda performans almak isterseniz. Böyle haftada bir mutlaka yavruya da e, şu an hafif tüy, ince tüy olduğu için batıyor. O karışıkken verebilirsiniz. Ben normalde vermiyorum ama Bahar aylarında böyle geçişlerde, soğuk havalarda kuşa problem yaratıyor mevsim geçişlerinde. Şu anda yine bir mevsim geçişi var. Hani derler ya Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaptırır. İnanılmaz havalar bir soğuyor bir sızıyor. Kuşlar da otomatikmen bu yapıda çok yapıyor çünkü yazlık tüyündeler. Kuşlar yazlık tüyüne geçmiş oluyor yavrular, çıkan yavrular ona göre anne babadan. Anne baba yöne ona odaklanıyor İşte doğanın ve Rabbimin en büyük hakimiyeti olduğunu gösteriyor bu da. Bu kuşları çok incelediğim için bu yapılarda kuşların çok zayıflayıp çok güçsüz kalıp işte kursağının şiştiği, ateşlenme yaptığını e, hep beraber görüyorduk. Buna mütevellit e, sizler de buna çok dikkat ederseniz sirkeyi biraz daha fazla kullanırsanız e, ağır vitaminler değil de polivit şurup kullanırsanız uçurduğunuz yavrulara 15 gün içerisinde bir böyle işte ne bileyim 10 günde bir ayda 3 kere olmak kaydıyla çok çok sağlıklı olur. Bunları niye belirtiyorum arkadaşlar uçum kuşundaki performansı artırmanız için. Biz şimdi yavrularımızı aşıladık, flagilerini verdik. Ee, anne babanın altında olan yavrularımızdan bahsediyorum. Onlar da dediğim gibi şu anda performansında bir problem olmayacak. Yavrularımız çok güzel, ikişerli, üçerli, ikişerli, üçerli dönüyorlar arkadaşlar. Beşerli dönenler de var, bayağı da bir yüksekteler gördüğünüz gibi. Zaten eki olan, kuş kendini onlardan sıyırıyor, yukarıda devamlı şu an çalışıyor. O da çalışıyor güzelce, birkaç güne kadar aşağıya indirir. Bakalım Arap yavrumuzu da çevirdi. Birkaç birkaç dönüyor. Arkadaşlar Arap yavru seyredelim demişlerdi. Ben de çok istiyorum ama nasip olmuyor. Dört tane Arap yavrudan, şey, dört tane iki Arap'tan bir tane kalmadı. Üçünü aldı. Birisini de kovalarken e, ağacın e, şeyini astı kendini kuş böyle resmen. Ağacın içinden geçeyim derken ağaca kafası takıldı. Ondan sonracıma kafası orada kaldı öylece kuş. Hatta onun da bir videosu vardı bende. Ama dediğim gibi Uçurmanın zor olduğu şartlarda, uçurmanın zor olduğu yerlerde kuşları çok emek veriyoruz. Emek verdiğimiz kuşu da sabrederek beklersek ne kadar kaliteli bir unsura emek verdiğimizi hepimiz görmüş oluruz. Dediğim gibi ben Serdar Yurttaş olarak siz değerli dostlarıma, siz değerli takipçilerime iyi şeyler paylaşma istiyorum. Paylaştıkça da sizlerle bu işin çoğalıp büyüyeceğini biliyorum. Lütfen kanalımı takip edip Serdar Yurttaş'ın YouTube kanalına abone olup like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben bunu karşılıksız çıkarsız yapıyorum şu anda. Neden böyle söylüyorum? Şu anda derken onu da belirteyim arkadaşlar. Ee, yeni nesil iyi şeyler öğrensin istediğim için e, bunu yapıyorum. İlerisi için dediğim gibi yorumlara e e, cevaplar sadece teşekkürlerle olabilir. Ama inanın notlarını alıyorum. Bütün yorumları severek okuyorum. E, i̇leride de severek okuyacağım. E, ve bir şeyleri paylaştıkça güzel olacağına biliyorum. E, daha da iyi olacağına inanıyorum. Destek olan çok iyi dostlarım var sağ olsunlar. Elinden geldiği kadar bize bu işte yardımcı olmaya çalışıyorlar Ben de elinden geldiği kadar bir teknoloji özürlü olarak elinden geldiği kadar bu işi yapmaya çalışıyorum seve seve de yapıyorum hepinizin de bu konuda bana destek olduğunu şu an biliyorum olmaya da devam ederseniz çok sevinirim abone sayımız 3.380'leri buldu. Bu da benim çok hoşuma gidiyor bir ay önce arkadaşlar ilk hayaletleri çektiğimde abone sayımız 1200'lerdeydi Bu da çok ciddi bir artış ve ben inanıyorum ki çok kısa zamanda çok iyi yerlere geleceğiz abone sayısı olarak sizlerin desteğiyle ve ben de daha sağlıklı şeyler paylaşacağım. Hep şunu söylüyorum bir şeyleri lütfen acele etmeyin, yavaş yavaş paylaşıyorum, yavaş yavaş sindire sindire yapıyorum. Mesela bakın birinci part yavruları uçurduk, ikinci partını uçuruyoruz. Şu an çok titiz uçuyorlar, çok titiz takla dönüyorlar. Benim titiz dediğim kuşlak hep söylediğim için bunu tekrardan paylaşayım. Yavru kaliteli takla dönmeyi bilirse. O yavru yavru olur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Benim nazarımda, benim hikmetimde, benim sualimde en güzel gerçek budur arkadaşlar. Bunu da hepiniz bilin. Bunu da büyük bir sevkle, büyük bir şevkle söylüyorum. Çünkü kuş işi görecelidir. Herkes çok farklı kuş sever. Herkes çok farklı kuşa bakar. Ben de o unsurda çok farklı kuş sevip çok farklı kuş bakmıyorum. Baktığım kuşlar hepimizin ortak baktığı kuşlar. Bir kelimem vardır. Hep söylerim. Kuşun yöresi kalmadı, memleketi kalmadı. Çünkü artık dünyanın her bir yerinden istediğin kuşu getirttirebiliyorsun. Çok basit. Yani şu an korona olmasa bugün Amerika'ya bile çok rahat kuş gönderebiliyoruz. İnanılmaz bir sektör haline geldi çünkü inanılmaz bir e, böyle kuşta farklılık yaşamaya başladık, uçlarda yaşamaya başladık. E, çünkü herkes en iyisini arıyor, herkes en iyisini anlatıyor, herkes en iyisinin kendinde olduğunu iddia ediyor, herkes böyle böyle farklı şeyler söylüyor ama en iyi kuş senin kendi kümesindeki kuştur arkadaşım. Uçurup görürsün, en iyi kuşu kendin çıkartırsın ve tekrar söylüyorum arkadaşlar kuş için acele etmeyin iyi bir kankuş kuş elinize geçtiyse deneyin arkadaşlar. Emin olun onun altından çok iyi kuş çıkartırsınız. Ve ben bunu çok yaşadım. Çok yaşamışımdadır. Yani inanılmaz derecede böyle bununla ilgili anekdotlarım vardır. Zamanı geldikçe bunlar da teker teker bir hikaye, bir masal tadında böyle belki bir saat, belki 40 dakika anlatacağım. Ve herkes bunları dinleyip eminim feyiz alacaktır. Hatta bazen söylerim böyle. Ee, bu işe yatırım yaptım. Evet çok yatırım yaptım. Ama şunu söyleyeyim. Bu işte dostu da gördüm. Arkadaşlığı da gördüm. Hain olanını da gördüm. Kuşçulukta şu vardır. Kuşu seyredersiniz. Doğru söylemesini istersiniz. Kişi doğru söyleyemez. Neden söyleyemez biliyor musunuz? Çekinir ama bir gerçek vardır. Gerçek eğer kuşçu arkadaşınız dostunuzsa bırakın size doğruyu söylesin. Lütfen bana doğruyu söyleyin diye de onu zorlayın. Yani sizin insan kendisinin mesela hatasını görmez. Bu lafımı asla unutmayın. Ama dışarıdan bir bakış açısı, birkaç bakış açısı ondaki hataları görebilir. Bunu da söylediği zaman lütfen alınmayın. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yastığa başınızda akşam koyduğunuzda kuşum çok iyi deyip rahat uyuyorsanız hiç kimseyle bir şey paylaşmanıza gerek yok. Ama kuşunuzda bir soru işareti varsa iyi dostlarınızı çağırın. Size bir yorum yapsın. Eğer mükemmelse zaten hepiniz hepiniz dikkat edin. Hepiniz buna çok çok iyi bir şekilde zaten dediğim gibi öncülük yapmış olursunuz. Ve Buna dikkat ederseniz şöyle bir unsur da söyleyeyim. Dostunuz sizin doğruluğunuzu söyleyen insanınızdır. Yani kuş zaten bir gerçek vardır kuşta arkadaşlar. Hep söylüyorum. Bir kuş iyi uçacak. iki kafasını dikip ayaklarını toplayıp iyi fişek yapacak. Üç arkadaşlar yerine takladı inmeyi bilecek. Yani bu unsurda kuşa dikkat ederseniz ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Yani bunu kimseye sormanıza, kimseye bakmanıza gerek yok. Yani ben bunu anamın karnında öğrenmedim. Çok özür dilerim tabiri caizse. Uçura uçura, seyrede seyrede, bir fikir edine edine, insanları dinleye dinleye ve dinlerken kesinlikle saygısızlık yapmadan ondan da bir şey alarak devam etmeyi öğrendim. Ve bittikten sonra da teşekkür etmeyi öğrendim. E sizler de bunu yaparsanız zaten daha sağlıklı, daha böyle ee, harika bilgiler edinmiş olursunuz. Ben bunu yapıyorum. O yüzden kuşunuzu eleştirene değil, bakın ha şu da vardır. Yani bu kuş emek işi, emek veriyordur. Yani e, çok emek veriyordur ama elindeki malzeme odur. Yani mutfağından ancak onu çıkartabiliyordur bunun. Çalışmalar ancak bunu elde etmesini sağlıyordur. Yapacak fazla bir kapasitesi yoktur bu işle ilgili. Elinde çünkü malzeme yoktur. Ben o insanlara da saygı duyarım arkadaşım. Güle güle besleyin derim. Ama bir gerçek vardır. Herkes bunun iyisinin meraklısı. iyisini beslemeyi istiyor ama iyisini beslerken de arkadaşlar şunu unutmayın. E, gerçekten herkes iyisini beslemek ister ama nedir? İyisini uçurarak besleyebilirsiniz. Görerek besleyebilirsiniz. Tabii ki mevsim şartları, ülke şartları, hayvanın tüy dönemi yani e, bir de mesela bazı insanlar çok abartılı anlatıyor. Yok 200 metre gitti, yok 150 metre gitti, yok 300 metre gitti. Arkadaşlar inanın bana 25 metreden, 30 metreden sonra bakın kuş sesini keser. Ve anlatıyor işte 100 metre oynadı 50 tane atladı diyor. Yok işte ne bileyim 40 metre oynadı diyor 80 tane yaptı, 70 tane yaptı. Ya arkadaş böyle bir kuş yok arkadaşlar. Yeryüzünde böyle bir makine de yok. Yani böyle bir şey yok zaten. Bu kuşun en güzel yönü ne biliyor musun? İşte heyecanı. İşte bu sene şunu işledim. Acaba ne çıkacak altından? Hepimizde bu heyecan var. Kuşları bilsek daha iyi arkadaşlar. Yani herkeste bu heyecan var. Bunu herkes biliyor. O yüzden arkadaşlar en iyi kuş kümesinde uçurduğun kuş. En iyi kuş senin kendi bildiğin kuş. Uçur gözün ne gör. Gelelim yavrularımıza. Yavrularımız uçmaya devam ediyor. Yavrudaki de en önemli şey arkadaşlar takla kalitesine bakın. Kuyruk yapısına bakın. Bakın arkadaşlar şu düzlüğü görüyorsanız yavruda çok önemli unutmayın bunu. Hafif pöpür de olabilir böyle. Bu da çok iyi bir kuyruk yapısı. Ya bazıları da şu kuyruk yapısını seviyormuş arkadaşlar. Oluk kuyruk yapısını. Saygı duyarım. O da olabilir arkadaşlar. Onun da onda gördüğü bir şey vardır. Yani ben bunları söylerken bu çok iyi diye ima etmiyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Ben gördüğüme inandığım için benim için iyi. Ama yani Mehmet için, Ahmet için, Tayfun için, yani ne bileyim Fartuğlu, Serdar için iyi olmayabilir bu. O yüzden buna yavruda mesela dikkat edin. Kuşu uçurdunuz, teke aldınız. Çok önemli bir unsur söyleyeyim. Şimdi teke aldığımız kuşları çok fazla gösteremiyoruz. İnşallah böyle birkaç tane teke alırsak ve istiyorum yani çok iyi videolar çekip paylaşmayı sizinle ve bu olacak yani iki ileri bir geri bunları yapacağız. Çok iyi böyle beşer dakikalık, onar dakikalık, on beşer dakikalık videolarımız durdura durdur oyun esnalarını çeke çeke. Yani yarım saat, kırk dakikalık belki bir saat videolar paylaşacağım sizinle. Şimdi i̇şte teke aldığınız kuştaki en büyük unsur iyi bir kuş her zaman için tek kuyruk uçar arkadaşlar. Yani iyi fişek yapan, kendini dinlendiren kuş. 14 tane kuyruk bir kuyruk varmış gibi olur. Uçum hızını aldıktan sonra havada kuş orta seviyenin üstünde, orta seviyenin üstünde hızlı uçmalı arkadaşlar. Daha üste çıktığım zaten kuş iyicene ne hızlanır. Çünkü hayvandaki hava kabarcıkları her bir seviyesini yükselttiğinde hızlı uçum ve temposunu sağlar. Alçak kuşlar, kuşlar mesela ta tak ta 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 diye takla sesi gelen kuşlar orta segmentte uçar ve yavaş oynar. ta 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 tap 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 yapan kuşlar orta segmentin hafif üstünde uçar ama Suratlı uçar. tırıp tap tırıp tap tırıp yap diye uçup bu Kanat sesini size veren kuşlar inanın sizin hayalinizdeki yani benim hayaletler diye adlandırdığım kuşlardaki sistem bu olduğu için oyun esnasından sonra kaybolur. Gerçekten kaybolur. Hatta Emrah Ergin var, kulakları çınlasın Nilburgaz'da. O bizim kuşlardan uçulduğunda ya abi kuş hayalet moduna geçiyor dediğinde çok gülmüştüm. Hiç aklıma da gelmemişti böyle bir şey. Gerçekten hayalet moduna geçiyorlar. O unsura girdikten sonra uçma zarafeti, uçma kaliteleri inanılmaz değişiyor. O yüzden zaten oyuna girişleri, düşüşleri, tempodan sonra hareketleri çok hoşunuza gider. İşte arkadaşlar, benim en sevdiğim şey. Bakın yavaş yavaş olacak. Allah izin verirse kendini yapacak böyle bu kuşumuz. Çünkü hal ve hareketleri çok hoşuma gidiyor benim. Yavruluğundaki hareketleri de çok güzeldi. İnşallah devam da eder böyle. Nasip kısmet. Ekeliğinde de. Ondan sonra bizim ufak yuvalarımızda eşe girecek. Ondan sonra Allah nasip ederse e, yavrudan sonra da belki yavrudan önce de ya da bilmiyorum şu halini çok iyi yakalarsa normalde aslında yavru yumurta gösterip kupaya uçuruyordum. Bu vaziyette de artık kupaya uçurma kararı aldım. E, bunu kupaya da uçurabilirim. Çünkü Yavru heyecanı çok farklı oluyor. Hatta geçen bir konuyu da biriyle bayağı bir hasbihal edip konuşup tartıştık. Böyle çok güzel bir sohbet oldu. Kayseri'den bir arkadaşım. Diye. Ya abi dedi yavru kuşu dedi mesela taklayı çevirdin kanadını kestin. kanat kesin yavruymuş gibi oynuyor dedi. Evet doğru söylüyor. O kuş yavruya kesi değilse Yani o kuş eki olmuyor. Yani o kuş bence daha yavru oluyor. Ne zaman kuş benim için arkadaşlar ikinci ağız yavruya kustuktan sonra kuştur. Bunu da belirteyim arkadaşlar size. Her zaman bunu her yerde söylerim her portalda. Buna dikkat edin. İlk ağızda oynayan kuş seni kandırır. İkinci ağızda oynayan kuş kendini kandırır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ve buna çok dikkat ederseniz ne demek istediğimi e, kuşta anlarsınız. Böyle e, gerçekten videolarımı iyi dinlerseniz zaten burada çok güzel notlar veriyorum. E, videoları izleyip dinlediğiniz takdirde yani bir kere de ben de bazı şeyleri anlayamıyorum. E, bazı videoları seyrederken ya da bazı şeyleri dinlerken birkaç defa daha tekrar ettiririm. Ya da o videoyu gerekirse 20 kere izlerim. Çünkü huyumdur. Ee, onu öğrenirim mutlaka. Çünkü e, videoda paylaştığım şeyin altına soruyorsunuz. Ben bir daha açıklama yapıyorum. Açıklama yaparım sorun değil. Ama eğer çok yorum gelmeye başlandı açıklamalar yapamayacağım. Videoları iyi izleyin sadece derim. O yüzden de lütfen kimse alınmasın. Yavaş yavaş başlıyor. Aferin sana kuş. Ağır ağır. Böyle yavrularıyla 3 gündür 4 gündür nefeslendiriyorum. İnşallah daha da iyi olacak. Bir hafta 10 güne kadar bir hafta 10 güne kadar bir tane kuş koy Tayfun. Yok koy koy bir tane kuş koy ortaya. İnsinler çünkü hayvanı yavaş yavaş buraya bir adopt edelim. Hamına dokunmayalım. Yani kuş mesela 15-20 dakika yatladıysa arkadaşlar 6-7 aydır da yatıyorsa altına bir kuş koyun gelsin insin. Çünkü hamına dokunursa yani hamına derken kanatlarına dokunursa yazık olur. Tayfun dikkat et kalkıyor ha. Kalkmasın dün kalktı çünkü. İnce boyunun tüyünü düzsün. Arkadaş beyazlardan biliyorsunuz bekliyorum bunları. Şu anda 3 tane kuşumuz var bu şekilde tüyde. İnce tüye girdiği için çok taklaya girdiler. Uçurmuyorum. Şöyle hafif bir dürt bakalım Tayfun. Şöyle hafifçe bir dürt bakalım beyazımıza. Yani çok taklada şu anda halen. İnceyi düzdü biraz rahatladı arkadaşlar ama biliyorum daha da rahatlayacak. Elleme tamam Tayfun. Gel böyle. Daha da rahatlayacak. O rahatladıkça kendini bulacak, kendini görecek. Hep beraber severek zaten Allah nasip ederse beyazımızda kısmet olursa e, seyredeceğiz. E, şu an çok takladılar. Diğeri de biraz ince tüyüne girdiği için havada 4-5-4-5 vuruyordu. Onu da yatırdım. Çünkü arkadaşlar ateşleneceğini biliyorum. E, çünkü ateşlenirse de ölür. E, önüne alamayız. Ne yaparsak yapalım. O yüzden biraz dinlendireceğiz. Kendini bulmaya başladım. Bakın kendine geldi. Beyaz. Daha da iyi olacağını biliyorum. Tiyavruları evet, da alçalttık. Allah hepsi şu an takla vurmaya başladılar arkadaşlar. Bir hafta 10 güne kadar Allah nasip kısmet ederse bunlar ikişerli uçumlarını aldığımızda İnşallah e, inşallah bir 20 gün içerisinde tek de seyrederiz. Evet, dumanlı kirli de geldi arkadaşlar. Aferin kuşum. Aferin sana kuş. İşte arkadaşlar yavaş yavaş hamana dokunduğunda bunu yaparsanız çok iyi olur. Biraz karışık döktük hemen afiyesinler sonra içeri alacağız. Ellerine tayfun biraz yesinler şöyle. Dinlendikten sonra zaten açlar fazla da vermedim ben. Dumanı diye uçurma tayfun. Tamam bir daha? Hamana dokunmayalım. Yarın sabah bir daha kaldırırız. Çünkü ellemesin, dinlensin. Kanatlarını acıtırsak çok kötü olur. Biraz yesinler içeri al. Sonra bir konuşma yapalım. Kapatalım. Çok fazla yemesinler. Oktomanik illa akıllı adam, taklayı çok buldu, yemiyor. Yavru ağız atanlar bak, bak bak Gel hadi gel, sen de al birkaç tane açsın. Akıllı kuş var ya bak, dinlenmeden, nefesini almadan çok fazla bak. Yeme bile eğilemiyor tayfun. Evet. Görüyor musun? Çünkü o sarf etmiş olduğu enerji, efor. Hop bak, bak ağzına alamıyor, görüyor musun? Ben insanlara bunu söyledim de inanmıyorlardı. Bak ha canlı canlı, hayvan yeme ağzına alamıyor. Şimdi çok takla vuruyor. Kaç aydır yatıyor abi. 7 ay oldu ya maşallah. Tamam Tayfun yeter 3-4 tane. Al bunlar içeri. Evet siz YouTube e, takipçilerim, değerli dostlarım. E, e, abone yapıp Serdar Yurttaş'ın YouTube kanalını takip ettirirsek çok sevinirim. E, hepiniz çok değerlisiniz. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar yapıp like atıyorsunuz. Biliyorum ki izlenmelerimiz artacak. E, çok da gidiyor. Çok teşekkür ederim. İlgi ve alakanızdan dolayı. Güzel yorumlarınızdan dolayı. E, çok çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bugün İzmir'de hava bayağı bir kapalı, hafif hafif açmaya başladı. E, sisli bir hava var. Mesela karşıdaki dağlar görünmüyor. Bahar'ın tam geldiği bir müjdesi. Yerlerden cemre düştüğü için sıcak çıkıyor. Evet, siz değerli YouTube takipçilerim. Hepinize çok teşekkür ederim. Yine bir uçum e, yavru videosuyla e, beraber ikinci part oldu bu. E, birkaç gün içerisinde herhalde bunlar ikişerli uçmaya başladı. Sizler de görmüş olursunuz yeni başlayan arkadaşlar bunları söylüyordu. Ben de bu sık sık olacak. Yavru videoları çok sık göreceksiniz. Aşama aşama göreceksiniz. Bahar ayında biraz daha atmaca görülecek ee, çıktığı için karesi yılanı doğaya çekiliyor, dağlara çekiliyor. O yüzden uçmamız biraz daha iyi oluyor. O zaman aşama aşama daha da böyle kümesler boş şu anda bazıları. Yavruları koyacağız onlara. Yavrularımızın hepsi şu kadar olduğu avucumuza sığıyor. E, dün de bayağı yine bir aşı yaptım. E, Allah izin verirse yarın da yapacağım. Ee, bir ufak bir video çekeyim dedim. Yağmur durduktan sonra ancak bu saati yakalayabildik. Ee, hep beraber e, videoyu da izleriz inşallah. Ee, arkadaşlar yavrularımızı e, söylediğim gibi unutmayalım. En son bunu vermek istiyorum. Ne diye sorarsanız 15 gün boyunca uçuruyoruz şu anda. Hafif bir sirkeyi de sirkeyi sirkeyle şöyle söyleyeyim elma sirkesi veriyoruz. Yaptırabiliyorsanız köylerde yapanlar var. O şekilde sirkeleri kullanırsanız da çok muazzam olur. Çünkü organik oluyor benim için. Bu şekilde kullanırsanız daha sağlıklı oluyor. Haftada bir verebilirsiniz, 10 günde bir verebilirsiniz. 5 litreye bir kapak mutlaka uygulayın. bir kapak kapak derken neyi temsil ederseniz 5 litrenin bir kapağı var. O kapağı koyup verebilirsiniz. Çok iyi geliyor çünkü. Polivit şurup verebilirsiniz. Suya çok fazla girmemeleri için. E, onu da 10 günlük verebilirsiniz. E, çok fazla bir şey yüklemiyorsunuz zaten. Polivit şurup e, destek amaçlı veriyorsunuz. Çünkü uçuk performans sergilediği için uçuklar. Onun dışında ben fazla bir şey vermiyorum. Bir biraz tanışıklar kuşlara. Hafif yesinler diye. Tayfun birazdan biraz daha doyururum onları. E, çünkü onların eğitmeni o. Ben karışmıyorum. Ben sadece keyifle izliyorum. Sağolsun bu işi şey Tayfun çok iyi yapıyor. Teşekkür ederim Tayfun'a da. Ee, şöyle bir gerçek de var arkadaşlar. Uçtar ee, uçurmaya devam edeceğiz, sizler de seyredeceksiniz. Ee, teşekkür ederim bizi ee, izleyip takip ettiğiniz için, yorum yapıp like yaptığınız için. Ee, şöyle bir şey daha söyleyeyim ee, arkadaşlar, sonlandırıyorum ee, videomuzu. Ee, Arkadaşlar benim için kuştaki en önemli unsuru size zaten paylaşmıştım ya takta takla kalitesi demiştim bunu bir arkadaş sormuş o yüzden biraz düşündüm takla kalitesi ne demişti arkadaşlar şimdi kuş taklayı çevirdiğinde düz çevirip kafayı böyle dikip devam ediyorsa benim için takla kalitesi o hep söylerim bu arkadaşlar buna dikkat edin böyle vurup da şöyle böyle vurup böyle yapıyorsa kuş biraz daha kuşun uçması gerektiğine inanıyoruz bunu vurduktan sonra çok destekli bir şekilde zaten Elimde gördüğünüz gibi yukarı yukarı gitmeye başladığında kuş sıkılayıp serte bindirmiş oluyor. Bunu pay söyleyecektim. O yüzden biraz düşündüm. Özür dilerim. Serdar Yurttaş YouTube kanalını takip edin. Sevgiyle kalın. Maske takmayı unutmayın. Ellerinizi yıkayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Çok sağ olun. Hayaletler kuş çiftliği olarak sevgiyle kalın arkadaşlar.